Görev yapıyor ve ilk düdükle mücadele başladı. Crespo sola döndü şimdi. Bruma. Bruma etkili geldi. Bir verkaç denemesi, Crespo son anda savunmaya koydu. Hamidi ortaya çeviriyor. Serdar ters bir vuruş, kornere gitti top. Lincoln'un koşusu vardı savunma arkasına. Bruma sıyrıldı. Bruma bir çalım daha denedi. Bruma yerde devam diyor. Savunmaya dönme çabasında Fenerbahçe. Savunma arkasına bir pas. Danfa hareketlendi. Çabuk kapattı. Osayi oraya geldi yardıma ve sonrasında da serbest vuruş kararı. Kafalardan seken top Berisha indirdi İrfan Can'a. İrfan Can elle müdahale. Serbest vuruş kazandık. İrfan Can Kahveci baktı ceza sahasına, yaptı ortasını. Lemos vurdu kafayı, dışarı gitti top. Alvarez iyi çıktı. Pasını da verdi savunma arkasına. Tehlike var kalemizde. Bayrak kalkmadı. Gol pozisyonu olabilir. Sol çaprazdan bir vuruş ve top ağlara gidiyor. bir sıfır öne geçiyor Kuzey Makedonya temsilcisi Shkupi karşılaşmanın on ikinci dakikasında. Tekrar Osayi'nin önüne bıraktı. Offside yok. Osayi çizgide ortayı yaptı. Arka direğe doğru. Berisha indirdi. Top sekiyor. Bir vuruş ve top ağlarda gol. Beraberlik golü. Lincoln. Fenerbahçe formasıyla ilk golünü atıyor. Etkili geldik sağ kanattan. Osayi ortasını yaptı. Berisha indirdi. Lincoln vurdu. Fenerbahçe'nin beraberlik golü. İrfan Can Lincoln indirmeye geldi. İrfan Can onun önüne. Lincoln son çizgi. Lincoln yaptı ortasını. Bir kafa top dışarıda Berisha. Az önce atağı başlatan oyuncu İrfan Can'ın presi var. Naumoski'den önce İrfan Can gelecekti. Son anda bir hamle ve topu uzaklaştırmayı başardı Naumoski. Şimdi Berisha sol kanatta. Berisha Bengor karşısında kaleyi düşündü Naumoski. Orta şansı Şeyhi yerden çevirdi. Ceza sahası. Savunmamız kapandı. Lincoln de geldi yardıma. Buruma da geldi. İrfan Can Bruma'nın önüne bıraktı. Buruma iki kişinin arasından geçecek. Gidemedi. Hakeme bakıyorum. Devam diyor. Pasını da verdi. Serbest vuruş. Berisha baktı kaleye. Mergim Berisha geldi. Berisha direkten döndü. Top direkten döndü şanssızdan.
Vuruşu Lincoln ceza sahasına yüksek bir top gönderdi.
Mükemmel vurdu Berisha. Direğe geçemedi. Gönderdi Novak. Ortaya çevirdi. Top boşta kalabilir mi? Savunma girdi araya. Birebir yakaladı Zlatkov. Önünü boşalttı. Bir çalım attı. Novak'tan sıyrıldı. Ceza sahası ortaya çevirdi. Savunmamız boşta kaldı. Yerden bir vuruş. Çizgi üzerinde son anda savunma. İyi paslaştık. Lincoln ceza sahasında son anda savunma girdi araya. Brdarovski. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor değerli izleyenler. Ve ikinci kırk beş dakika başladı. İlk Orada sert bir top, bir dokunuş topu ağlara gidiyor. Duran top etkili geldi ve yine Adetunji. Savunmadan Serdar Aziz de pozisyon arıyor kendine. İrfan Can yaptı ortasını, bir kafa son anda çizgi. İrfan Can. İrfan Can yaptı ortasını yakın mesafeden, bu kez Valencia sıyrılmak istiyor. Abazi ceza sahası çaprazdan denedi şansını. Ertuğrul. Burak kapacak. Burak derin oynadı ceza sahasında. Samatta sert vurdu, dışarı gitti top. Şimdi sol ayağıyla kesti arka direğe doğru. Herkes açtı ve ters taraftan korner. Burada baskımız var. Savunma arkasına Adetunji koşu yaptı. Ertuğrul çıktı kalesinden, Ertuğrul kafayla uzaklaştırdı topu. Tehlike önledi. Kalemiz boş. Kaleye doğru gönderme çabası var. Enner Valencia önünü boşalttı. Valencia iyi gitti. Valencia ceza sahasında. Valencia ortaya çevirdi. Top kalecide kaldı. Aldı topu sola Uğur Kağan'a. Uğur Kağan tekrar Samatta'nın önüne. Samatta ceza sahasında sert kesti savunma. Ceza sahası çok hareketli. Muhammed kesti. Bir kafa ön direkte, top dışarıda, Arda Okan Kurtulan. Alanda baskımız var. Valencia girdi kaleye şimdi İsmail Yüksek ayakta kaldı. İsmail, İsmail solunda Valencia var. İsmail pasını verdi. Şimdi Muhammed sağ çaprazda. Muhammed ve gol! Beraberlik golü Muhammed Gümüşkaya. Ve son düdük geliyor maçın hakemi Burak Taşkınsoy'dan.